Bir zamanlar yıldızların arasında yolculuk eden Küçük Prens, kendi küçük gezegeninde yalnızdı. Kalbinde hep aynı merak vardı. Acaba dünyadaki çocuklar bugün neyin hayalini kuruyor? Bir gece mavi bir yıldız ona fısıldadı. Dünyaya git. Çünkü insanların hayalleri kaybolmaya başladı. Küçük Prens anladı ki büyüdükçe bazı insanlar hayal kurmayı unutuyordu. Yıldızlardan uçağına atlayıp mavi gezegene doğru yola çıktı. Önce ışıklarla dolu büyük bir şehre indi. Orada tabletiyle oynayan mutsuz bir kızla tanıştı. Prens, kızın unuttuğu balerin olma hayalini altın bir küre gibi avucuna aldı. Sonra rüzgarlı bir kasabaya gitti. Uçurtmasını uçurmaktan korkan bir çocuğa, "Hayaller uçurtmalar gibidir, bazen ipi biraz bırakmak gerekir," dedi. Çocuk gülümseyince ondan bir umut tanesi aldı. Küçük Prens, dünyadan yüzlerce hayal ışığı topladı. Uçağına binerken fısıldadı. Büyükler unutur ama çocuklar her zaman hatırlar. Çünkü hayal kurmak kalbin nefesidir.